Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mikrop deneyi yapacağız. Gerekli malzeme sayıyorum. Sabun, karabiber ve su. Şimdi karabiber ayıp suyun içine döküyorum. Şimdi elimde hiçbir şey olmadığını göreceksiniz. Bakın, suda bir değişiklik de olmadı. Şimdi aynı şeyi sabunla diyeceğim. Sabunla bütün işlemlerden sonra bolca suya ve sabunla yıkayın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben yapmaya devam edeceğim.